Sıcak soğuk oyunu, aşırı ilgi, ardından soğukluk. Bu taktik, duygusal olarak seni dengesiz bir hale getirmek için uygulanır. Bir gün seni göklere çıkarır. "Senin gibi birini hiç tanımadım," der. Ertesi gün mesajlarına cevap vermez, seni görmezden gelir. Bu gelgitli davranışlar bağımlılık yaratır. Çünkü beynin sürekli o iyi hissettiren anı tekrar yaşamak ister. Bu taktik özellikle romantik ilişkilerde, arkadaşlıklarda ya da iş ilişkilerinde sık görülür. Kurban ne zaman neyle karşılaşacağını bilemediği için karşısındakinin sevgisini, ilgisini kazanmak için daha çok çaba göstermeye başlar. Ve böylece manipülasyon tamamlanmış olur. Nasıl savunursun? İlgisiz davranışları mazur gösterme. İşi vardır, yoğundur gibi bahanelerle kendi hislerini bastırma. Tutarsız davranan insanlara karşı mesafeni koru.